Pargalı İbrahim Paşa, ihtişamdan ihanete. Köle olarak başlayan hayatında, zekası ve sadakatiyle Sultan Süleyman'ın güvenini kazanan Pargalı İbrahim Paşa, kısa sürede Osmanlı İmparatorluğu'nun Grand Veziri oldu. Devletin kritik kararlarını yönetip zaferlere imza attı, Makbul İbrahim olarak tarihe geçti. İbrahim Paşa, yalnızca askeri hamleleriyle değil, diplomasi ustalığıyla da fark yarattı. Batı ile ittifakları geliştirdi, Osmanlı'yı uluslararası bir güç haline getirdi. Ancak saraydaki düşmanları onun her adımını izliyordu. İhtiras, en büyük gücünün düşmanı olacaktı. Yükselişi kadar düşüşü de çarpıcıydı. Sultan Süleyman'ın sınırsız güveni şüpheye dönüştü. Hangi hamlesi katledilen İbrahim dönemi başlattı? Dostluk mu ihanet mi ağır bastı? Osmanlı'nın en şaibeli olaylarından biri burada yaşandı. Bu hikaye yalnızca tarihi değil, gücün ve sadakatin sınırlarını gösteriyor. İbrahim Paşa'nın ihtiras dolu hayatı, Osmanlı sarayındaki entrikaların karanlık yüzünü anlamak için bize bir kapı aralıyor. Geçmişin derinliklerine dalmak, Pargalı İbrahim Paşa'nın trajik hikayesinde saklı sırları keşfetmek istiyorsanız bu yazımıza yorum yapmayı ve diğer videolarımız için abone olmayı unutmayın. Gelecek tarihte saklı, kaçırmayın.